Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yoğurt yapımı e, deney etkinliğini yapacağız. E, bunun için öncelikle e, şunu söylemem gerekli. E, yoğurt yapımında taze ve günlük süt kullanmak daha iyi. Ancak e, şu an içinde bulunduğumuz durumdan dolayı taze ve günlük süt, e, günlük süt bulmak e, çok zor. E, onun için e, bugünkü etkinliğimizi e, no, e, pastörize edilmiş ta, e, hazır sütle yapacağız. E, bu yoğurt yapımı için gerekli malzemeli, malzemelerimiz gördüğünüz gibi e, pastörize edilmiş e, hazır sütümüz, e, daha önceden e, hazırlamış olduğumuz, e, daha önceki yoğurttan almış olduğumuz yoğurt mayamız, e, tenceremiz e, ve e, sofra bezimiz bulunmakta. E, öncelikle e, sütümüzü tenceremizin içine boşaltacağız. Şöyle. Sütümüzü e, ocağımıza alacağız ancak e, kaynatmayacağız. Çünkü e, sütümüz pastörize olduğu için e, kaynatmamıza gerek yok. Sadece e, mayalama işlemine e, yetecek e, kadar e, sıcaklığa ulaştırmamız gerekiyor. E, sütümüzü ocağımıza alıyoruz. E, şu anda sütümüzü e, ısınması, ısınması için ocağımıza aldık. E, biraz ısıttıktan sonra e, sıcaklığını, mayalanma sıcaklığını anlamamız için e, serçe parmağımızı kullanacağız. E, onun için biraz ısınmasını bekleyelim. Evet arkadaşlar, e, sütümüzün mayalanma kıvamına geldiğini anlamak için serçe parmağımızı sütümüzün içine pa-, e, batırıyoruz. E, ve evet, kıvamı gelmiş. E, <clears throat> termometremiz varsa eğer ki, e, sıcaklığını kırk kırk beş dereceye ayarlamamız gerekiyor. Şu an kıvamı, e, parmağımı yakmadığı için mayalanma kıvamına gelmiş durumda. Evet arkadaşlar, e, sütümüz, e, mayalanma kıvamına geldi. E, şimdi, e, önceden hazırlamış olduğumuz yoğurdun içine biraz süt alacağız. Şöyle. Şimdi bunu biraz karıştıralım. Biraz daha alalım. Şimdi yoğurt mayamızı sütümüzün içine boşaltıyoruz.
Evet, biraz karıştıracağız arkadaşlar. Şunu alalım şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi tenceremizin kapağını kapatalım. Ve mayalanması için bir beş saat bekletelim. Şöyle saralım. Şimdi bir beş saat beklettikten sonra mayalanmış halini göreceğiz. Evet arkadaşlar, e, şu an yoğurdumuz beş saat kadar bekledi. E, yoğurdumuzun şu anki halini görelim. Evet, e, yoğurdumuz e, biraz daha kıvamını almış, biraz mayalanmış. E, şimdi e, yoğurdumuzu biraz dolaba, e, dolaba koyacağız. E, ve e, bir yaklaşık bir gece kadar e, bekleteceğiz. Daha sonrasında e, yoğurdumuzun tam kıvam ha- almış halini görmüş olacağız. Ee, arkadaşlar e, yoğurdumuzun e, sulanmaması için dolapta e, üzerine bir havlu kağıtla kapatacağız. E, çünkü e, yoğurdumuzun üstünü kapadığımızda e, sıcaklığı aktaramadığı için e, sulama yap, yapıyoruz. Üzerinde sulama yapıyor. O yüzden e, üzerine havlu kağıt koyacağız ve e, bu şekilde dolaba yerleştirip e, kıvamını almasını bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, e, dün mayalayıp dolaba koyduğumuz yoğurdu e, şu an açıyoruz. Evet, görmüş olduğumuz gibi yoğurdumuz e, mayasını tutmuş ve biraz da dışına çıkaralım ve bakalım. Şöyle. Taş gibi olmadı ama sonuç olarak e, mayalandı ve yoğurdumuz ortaya çıktı. Çünkü taş gibi olmamasının sebebi de e, doğal süt yerine e, pastörize edilmiş hazır süt kullanmıştık. O yüzden bu şekilde oldu yoğurdumuz. Tam kıvamı tutmadı ama yine de yoğurdumuz olmuş oldu. Ee, teşekkür ederim arkadaşlar. Bu deneyi evinizde, e, kendinizde, ailenizle beraber yapabilirsiniz. İyi günler dilerim.